Yatırımları Türkiye'yi demir ağlarla örmeye devam ediyor. Bir bir hayata geçen hızlı tren hattı projeleriyle ulaşım daha konforlu ve daha kısa hale geliyor. O dev projelerden birisi de Ankara-Bursa Hızlı Tren Hattı.
iki yüz bir kilometrelik hattın Yenişehir etabında çalışmalar hızla ve hummalı bir şekilde devam ediyor. Şu anda ekipler tünel içerisinde çalışmalarını sürdürüyor ve bir yandan sekiz kilometrelik tünelin de tamamlanması bekleniyor. Aynı zamanda hat iki bin yirmi dört yılına kadar tamamlanacak.
Bursa Yenişehir ile Bilecik Osmaneli arasındaki elli kilometrelik hatta çalışmalar yoğunlaşmış durumda. Bu elli kilometrenin on üç kilometresi tünel ve bu on üç kilo, on üç kilometrenin de dört buçuk kilometresini yedi ayda biz bitirdik. Yani hızlı bir çalışma var burada.
AK Parti Bursa Milletvekili Mustafa Eskin, Yenişehir Demiryolu Tüneli'nde devam eden çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Bursa tabii bir sanayi şehri olduğu için yük taşımacılığında ve liman bağlantısında göz önüne aldığınızda navlun maliyetlerini düşürecek son derece önemli bir yatırım bu.
Cumhuriyet tarihinin tek seferde Bursa'ya yapılan en büyük yatırımı Yüksek Hızlı Tren projesi ve bu proje sayesinde Bursa-Ankara arasındaki ulaşım iki saat on beş dakikaya inecek ve daha konforlu, daha güvenli bir ulaşım sağlanacak.
Hızlı tren hattı iki yüz bir kilometre uzunluğunda ve saatte iki yüz kilometre hıza uygun olacak. Öte yandan Bursa'nın diğer illerle mesafesini kısaltacak demiryolu projesinin yanı sıra şehir içi ulaşımda da önemli projeler yapılıyor.
iki bin yirmi dört sonunda biz bunu bitireceğiz. Tabii bir de Bursa'nın kent içi raylı sistemi ile ilgili çalışmalarımız da çok önemli bir aşamaya geldi. altmış altı kilometre Bursa kent içi raylı sistemi ne yapıyoruz? Bursa Hızlı Tren İstasyonu'ndan hızlı trene entegre ediyoruz. Bu da Bursa için son derece önemli.
Çok değerli Bursalı Bilecikliler, kıymetli milletvekillerimiz, medyamızın kıymetli temsilcileri, Marmara'nın yıldızı, güçlü sanayisi, tarımı, Türkiye'nin ekonomisini kalkındıran Yeşil Bursa ve Marmara bölgesinin yükselen yıldızı Bilecik'te Bursa Balıkesir Hızlı Tren Hattı Işık Görme Programı'nda sizlerle birlikte olmanın gururunu yaşıyoruz. Programa katılmanızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hızlı tren projemizin yapımına hızla devam ediyoruz. yirmi dört milyar liralık hızlı tren projemiz iki yüz bir kilometre uzunluğunda, elli altı kilometrelik Bursa Yenişehir bölümünde fiziki ilerlememiz yüzde seksen dörde ulaşırken altyapı çalışmalarımıza devam ediyoruz. doksan beş kilometrelik Balıkesir-Bursa bölümüyle birlikte elli kilometrelik Yenişehir-Osmaneli bölümünde ise proje çalışmalarını tamamladık. Bursa Yenişehir-Osmaneli bölümünün üst yapı ve elektromekanik işleriyle Yenişehir-Osmaneli kesiminin altyapı işleri hızlı bir şekilde ilerlemekte. Projemiz tamamlandığında yüksek hızlı trenlerle Ankara-Bursa ve Bursa-İstanbul arasındaki demiryolu seyahati kesintisiz, hızlı ve konforlu bir şekilde yaklaşık iki saat on beş dakika olacak. Değerli arkadaşlar, Balıkesir, Bursa, Yenişehir, Osmaneli hızlı tren hattı üzerinde yedi adet istasyon ve gar bulunmaktadır. Toplam uzunluğu on altı buçuk kilometre olan on üç tünel, toplam sekiz kilometrelik on bir kaçış tüneli, bir kilometrelik beş aç kapa tüneli, toplam uzunluğu dört kilometre olan yirmi sekiz adet demiryolu köprüsü, yine toplam uzunluğu dört kilometre olan dört viyadük ve toplam uzunluğu bir buçuk kilometre olan altmış altı alt geçitiyle birlikte yüz elli beş adet menfez imalatı yapılacaktır. Bursa Bilecik ve Balıkesir'i hızlı demiryolu ağına entegre ettiğimiz bu projemize yirmi iki Kasım iki bin yirmi bir tarihinde başladık. Hızlı tren hattı Gürsu Yenişehir güzergahını takip ederek Osmaneli mevkiinde yapılacak üçlü hat ile Ankara-İstanbul hızlı tren hattına bağlanacak. Aynı zamanda Bursa'nın batısında Teknosap, Karacabey ve Kuş Cenneti istasyonlarından geçerek demiryolu bağlantısını sağlamış olacağız. Bildiğiniz üzere on iki Şubat'ta Mudanya Bulvarı'ndaki hızlı tren hattımızın viyadüğünde bir araya gelmiş, o zaman çalışmalarına yeni başlanan tünellerimizle canlı bağlantı kurmuştuk. Azimle, kararlılıkla hareket edince çalışmalarımızın meyvelerini toplamak da nasip oluyor. O tünellerden biri olan yaklaşık beş yüz metre uzunluğundaki T dört tünelimizde bugün ışığı hep birlikte göreceğiz. Toplam uzunluğu on dört kilometre olan tünellerimizin beş aylık süre zarfında üç nokta iki kilometresini tamamlamış olduk. Bursa Emek Hızlı Tren Gar Şehir Hastanesi metro hattıdır. Mevcutta işletmede olan Emek Araba Yatağı metro hattı uzatma çalışması ile Mudanya Bulvarı'nı kat ederek Hızlı Tren Gar ve nihayetinde Bursa Şehir Hastanesi'ne ulaşmış olacak.
Emek Hızlı Tren Gar Şehir Hastanesi metro hattımızın dört istasyonlu ve toplam uzunluğu altı kilometredir. Bursa Yenişehir Osmaneli hızlı tren hattı ile metro hattının entegre edilmesiyle Bursa'nın hızlı tren ulaşımına güzel bir seçenek sunmuş olacağız. Demiryolu hattımızın yapımında yüklenicisinden mühendisine, tedarikçisinden işçisine kadar tüm çalışma arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Yoğun çalışmaların her zaman olduğu gibi bundan sonra da desteğimizin devam edeceğini ve onlardan ayrılmayacağımızı ifade etmek istiyorum. Bu duygularla sizleri saygıyla selamlıyor, mutluluk ve esenlikler diliyorum. Birazdan tünelimizde ışık görme törenimizi yapacağız. Hepinize katılımınızdan dolayı sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.
Ağzınıza sağlık. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Suyu getirenler testiyi kıran.
Evet.
Güzel.
<laughs> Evet.